Evet arkadaşlar. Şimdi yeni bir görüşme e, başlandı. Görüşmelere başlandı. Asgari ücret belirleme komisyonu toplantı, ilk toplantısını yaptı. E, asgari ücreti belirlemeye çalışıyorlar. Buradan biz de onlardan, e, büyüklerimizden ve devlet erkanımızda bir önerimiz olacak. E, biz işçiler olarak asgari ücretin e, ne kadar olacağından çok önümüzdeki sene ne kadar zam yapılacağı tüm mallara, onlarla ilgili şey etmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Şimdi bu sene iki bin yirmi birde ortalama her şeye yüzde iki yüz üç yüz, en düşük olan şey yüzde elli zam geldi. Şimdi e, patronlar e, kendilerince uyanık, e, asgari ücrete zam yapılmadan önce tüm mallarını zamlandırdılar. Şimdi önümüzdeki asgari ücret zammından sonra da işçi zam, işçiler e, maaşlarına zam yapıldığı için tekrar bir yüzde elli, yüzde yüz ya da yüzde iki yüzlük oranlarında zam yapacaklar. Böylelikle bize verilen asgari ücret zammı yine erimiş olacak, yine alım gücü dara düşecek. Bunun önüne geçilmesi için tüm patronların da senede bir sefer zam yapması. Yani asgari ücrete senede bir sefer zam yapılıyorsa memura, işçiye, patronların mallarına, petrola, ona buna, Türkiye'de her ne satılıyor ise her şeye bir sefer zam yapılması asgari ücretin, yani asgari ücretlinin alım gücünün değişmemesi, yüksek tutulması bu ülkemizin kalkınması için, esnafın kalkınması için de gayet güzeldir. Ee, şöyle diyeyim, buradan büyük patronlar bir şey kaybetmeyeceklerdir. Lakin onların kazancı yüzde elli yapılmışsa işçiye, mallarına da yüzde elli zam yapacakları için kazançları yüzde elli artacaktır. Yani e, burada onların geliri yükseliyor, işçinin geliri aynı duruyor. Ama yüzde elliye yüzde olunca işçinin alım gücü de artıyor. Diyelim ki hiç zam yapmadınız. Problem yok. Ama diğer mallara da hiç zam gelmemeli. Ama bu sene, bu sene işçiye iyi bir zam verilecek demek o e, demek istediğim. Ondan sonra bir yıl hiçbir şeye zam gelmeyecek. iki bin yirmi iki sene sonunda, sene sonunda da tüm patronlar ve devlet erkanımız toplanıp oturup patronlara diyecekler ki siz mallarınıza ne kadar zam yapmak istiyorsunuz?
işçilere de o kadar zam veriyoruz. Yani bu kadar basit. Konuşmaya, görüşmeye bile gerek yok. Yüzde elliye yüzde elli, yüzde yirmi yüzde yirmi, yüzde yüz yüzde yüz, hiç fark etmez. O sizin bileceğiniz iş, iş. Bu kadar basit. Bunun e, değerlendirilmesini istiyorum. E, güzel bir mantık, düz bir mantık geliyor. En basitinden tartışmalara yol açmayacak. Ne alıyorsan o kadar vereceksin. İşte bu kadar. Saygılar.